Ben Arsız Teyo.
Ve ben mekansız hayalperest.
Sene 2013. Anlat kardeşim, anlat.
Yine sensiz bir akşam. Yine isyanlardayım ben. Geçen günlerime yanıyorum. Yaptığım hatalarımı artık daha iyi anlıyorum. Bir kadeh de senin yerine içiyorum ben. Dertlerimiz, acılarımız bitsin diye. Alıştırıyorum bu bedeni sensizliğe. Alıştırıyorum ki her anımda ölmesin diye.
Aşkı oyun sanmışsın sen güzelim. Doğru değildi hiçbir sözlerin. Benim yaşadıklarımı anlaman için yaşadıklarımı yaşaman lazım senin. Kelimelerim düğümleniyor boğazımda. Hıçkırıklarım arkadaş oldu yalnızlığıma. Yine isyan ediyorum bu hayata. Artık gidiyorum, yelken açtım yalnızlığa.
Geri dönsem bile bitmez acım. Dinmez artık hiç bu sancım. Sanma ki ben sana muhtacım. Ölüyorum bu gece. İsyanlardayım. İsyanlardayım. Hiçbir şey veremedin sen bana. Gittin. Kendini düşündün, beni tükettin. Bu hayatta bana kahretmeyi sen öğrettin. İsyankarım sayende. İsyankar.
Bırak sevmeyi artık. Hayal bile kuramaz oldum. Sana değil, sen de geçen yıllarıma acıyorum. Mutlu ol artık. Yavaş yavaş ölüyorum. Ölüyorum. Yeminim var artık sevmemeye. İhtiyacım kalmadı ki gülmeye. Alıştı bedenim üzülmeye, biliyorum. İsyanlardayım bu gece. Gidiyorum.
Ben alıştım artık bu acılara. Boş verdim kendimi. Attım boşluğa. Sana söylüyorum. Bunu sakın unutma. Beni böyle yaktın, başka bir kalbi de yakma.
Eğer gerçekten varsa gururun, eğer gerçekten varsa onurun, benden uzak dur artık, istemiyorum. İsyanlardayım bu gece. İsyanlardayım. Yine ölüyorum.
Sevmek moda olmuş.
Sahte yüreklerde.
Mekansız hayalperest.
Arsız Teyo.
Konya.
Sivas.